Her bir ipi birbirine yapıştırmak için üzerinden tekrar sıcak silikon geçiyorum ve kurumasını bekliyorum. Arkadaşlar harika bir yöntem geliştirdim. Bakın, tabancamın ucu sıcak olduğu için şöyle bastıra bastıra yapıyorum. Hem ipimi eritiyor hem de bütün ipleri birbirine bağlamış oluyor. Şimdi kuruyanlardan başlayalım bakalım bu sistem çalışıyor mu?
Tamam. Gül abla çek elini. Gül abla çek elini Gül abla. Sakin ol. Yavaş.
Çıkmıyor.
Gül abla yani bu masadan dur çıkartıyorum bekle.
Galiba bunu plastik bir ya da bir karton üzerine falan.
Plakanın üzerine yapmalıyım.
Evet çıkıyor arkadaşlar. Buradan ayrılalım. Ayırmış olduğum bu tabakayı uçlarına şöyle güzel bir dokunuş yapıp temizleyip hemen gelip bebeğimin şu şekilde saçına yapıştırayım. İşte böyle. Çok kolay oldu arkadaşlar.
Kabul et, o kadar da kolay olmadı Gül abla.
Yani benim hangi işim kolay ki demek istiyorum bu noktada.
Kabul et. Aynen. Hadi hep birlikte söyleyelim. 3, 2, 1. Benim ha...
Her işim kolay ki. Evet artık o enerjiden çıkmak istiyorum arkadaşlar. Hadi hep birlikte diyelim. Artık işlerimiz çok kolay ki. Çünkü biz birbirimizi çok seviyoruz. Ve benim kanalımın aboneleri arkadaşlarım kanalımızı başka arkadaşlarıyla paylaşarak kanalımızda büyütmeye çaba gösteriyoruz arkadaşlar hep birlikte.
Tamam dur, o makası çeker misin? Beni çok korkutuyor. Ben yaparım bekle.
Vay harika oldu arkadaşlar. Çok başarılı bir teknik. Size de öneririm.
Ama böyle bir şeyin üzerine değil arkadaşlar.
Bir karton üzerine olsa daha da iyi olabilir aslında. Kartonun iki ucunu kesersiniz. Kartonla birlikte yapıştırabilirsiniz. Gülçin'im diğer tarafına geçelim. Çok güzel olacak. Hop. İzi hiç belli bile değil, değil mi?
Uf bayağı güzel oldu ha. Bakar mısın?
İşte evet. <gasps> Bu renkte Gülçin'e çok yakıştı.
Aa! Bayıldım.
Hemen ne yapıyoruz? Şöyle atıyoruz bu tarafa doğru saçlarımızı. Kalanını da
Yine kazıma tekniği. Bekle.
teknik göründüğü kadar da kolay değilmiş arkadaşlar. Hatta sanıldığı kadar kolay değil. Şöyle.
Altını doldurmaktansa bir arkadaki boşlukları kapatsaydık keşke.
Altını doldururken arkadaki boşluklar da zaten kendiliğinden dolacak Buse. Önemli olan gözümüzün gördüğü noktaları bir dolduralım. Ön taraf şöyle bir gür gür gözüksün bak.
Wow.
Ya hiçbir boşluk kalmadan döşemeye devam ediyorum arkadaşlar. Nasıl?
Mükemmel oluyor.
Kaynaklarımı hazırladım. Şimdi bebeğimin saçını hepsini blok olarak takacağım. Evet, seri üretim güzel oluyor arkadaşlar. İşimizi daha da kolaylaştırıyor. Şimdi tekrar bebeğimizin şöyle sıktım silikonumu ve yapıştırdım. Elimiz biraz yanabilir. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Benim gibi aceleci olmayın ve mutlaka yanınızda bir büyüğünüz bulunsun canlarım. Tekrar bu tarafa geçiyoruz. Bir oradan, bir buradan. İpiniz asla bu kadar sık yapmanıza gerek yok. Benim ipim fazlaca olduğu için böyle rahat rahat çalışabiliyorum. Bir de yapıştırdıktan sonra hemen saçı atmayın, kurusun, yoksa üstteki saçlar da Buraya yapışır ve istemediğiniz bir görüntü olur.
Ya çok güzel oldu.
Çok gür oldu bak. Gördün mü?
Evet, güpgür oldu.
Seni dinleseydim sadece üstüne yapacaktım. Olmaz. Katman katman. Yani bu profesyonel saç takma tekniğidir arkadaşlar. Gerçekte de böyledir bu. Benim saçımı kaynak yapıyorlar ya arkadaşlar. Oradan biliyorum. Gözlemledim ve öğrendim. Yapmak isterseniz deneyin. Bak.
Şimdi uçlarını açalım mı artık?
Şunu da takalım en son.
Şurası sanki böyle baksana, bir boş kaldı şurası bak.
O zaman arkaya dönelim. Evet, arkaya zaten inmemiz gerekiyor ama şimdi inmeyeceğim. Çünkü çok vaktimi aldı. Böyle yapıştıracağım. Kalk bakalım ayağa.
Gülçin yeni saçlarına hayırlı olsun.
Ve boydan bir görelim ve temizliğini yapalım. Aa, hem de bukleli bukleliymiş. İşte bunu arkadaşlar, bu saça ben istersem maşa yaparım, istersem örgü yaparım. Islattıktan sonra bir örgü yaparsam açtıktan sonra o saç bukle bukle olur. Tararken bize zorluk çıkarmasın diye saçların uçlarını kesiyorum. Kesmesem de olur aslında.
Keselim keselim, hayır.
O zaman bakın uzunlu kısalılar. Hiç öyle tek tek bulmaya uğraşmıyorum.
Hayır. Hayır, uğraş uğraş sonra şekillendireceğiz.
Şöyle şekillendiriyorum işte. Böyle. Buse'yi dinlemiyorum. Çünkü ben çok başarılı bir kuaförüm.
Bek.
Aa, çok güzel oldu bak. Dümdüz.
O kadar uzun uzun yapmıştık. Kesiyorsun bak Gül abla.
Ama bak şimdi modele bak. Şimdi buraya doğru geldikçe bak uzamış ya Buse'cim.
Hı hı.
Bunları da böyle yapacağım. Böyle biraz verev kesiyorum. Bak. Bir tarafı kısa, bir tarafı uzun oldu ama bence çok da güzel oldu. Sence?
Güzel oldu, evet güzel oldu.
Gülçin'e bu model çok yakıştı. İstersen.
Ve bu renk de çok yakıştı.
Hop, evet, fönü de çektim. Sonra düzleştirebilirim. Fön makinesinin düzleştirmesi bana yetmezse eğer. Çok güzel oldu. Ve istersem de tarayabilirim. İstersem ip kullanarak bunları gerçekten saça da dönüştürebilirim. Bu saçımı tek tek ayırabilirim eğer vaktimiz varsa. Üşenmezsek eğer. Böyle.
Çok güzel olur.
Böyle ayırabilirim. Ve saçlar o zaman 3 katına çıkar. Daha da kabarık olur. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. İstersen de örebilirim. Benden bu kadar. Bugünlük Gülçin'i güzelleştirdik.
Önümüzdeki günlerde Aylin'i ve Alexandra'yı da güzelleştireceğiz diyebilir miyiz?
Aylin ve Pelin için de çok heyecanlıyım. Onlar için tasarımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tasarım önerilerinizi aşağı yazmış olmayı unutmayın. Aylin ve Alexandra için tasarım önerilerinizi aşağı bekliyorum arkadaşlar. Onların saçına ne yapayım? Önce yıkayayım mı? Sonra toplayayım mı? Hatta keseyim mi? Kesip de Gülçin'in saçından mı yapayım? Önerilerinizi aşağı yazmış olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıklı, mutluluk, eğlenceyle kalın deyip artık veda ediyorum.
Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hani şöyle çok veda eder misin güzel bir şekilde? Aa!
Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın. Videosunu kalbinde göndermeyi unutmayın.
Ya arkadaşlar burayı topluyordum. Ama şöyle Aylin'e ve bunun yanında Gülçin'e bakınca hiç beğenmedim ya Gül ablanın yaptığı saça. Bakar mısınız? Nasıl kesti öyle az önce? Çok sinirlendim. Hiç güzel olmadı. Ben şimdi Gül ablanın kestiği saçı beğenmedim ve yenileyeceğim. Böyle olmaz bu. Gülçin bunu hak etmiyor. Gülçin yıllardır kel olan bir bebek. Böyle bir muameleye geliyor. Bakar mısınız? Ne güzel upuzun saç yapmıştık. Kısacık kaldı. Bari kısalığının da bir güzelliği olsun dedim. Ve aldım makas arkadaşlar elime, gelin. Şöyle güzelce bütün saçlarını aynı seviyeye getirelim. Ve Gülçin'e güzel bir saç vermiş olalım. Şu Gül ablanın yaptığı şu olay var ya.
Çok beğendim bu arada. Her saçı böyle yapmak istiyorum ve saçını iki kata çıkarmak istiyorum. Ama şu anda Gül abla beni yakalar diye korkuyorum. Onu başka video yapalım. Şimdi sadece gelin aynı hizaya getirelim saçlarını. Şöyle omzunun biraz altında şöyle şurası güzel olur diye düşünüyorum. Ve şöyle kesiyorum. Ay kahkül de çok güzel olur dedim arkadaşlar. Ama ooo kahkül mü? Eminim sizin de aranızda kahkül isteyenler vardır veya kahkül olan var mı arkadaşlar? Haydi yorumlara. Şimdi şöyle bakalım. Bununla bu boyutta bu uzunluğun aynısını şu an elimizdeki uzun saçlara da keselim. Kahkül yapacağım bu arada. Gül abla öyle bir kesmiş ki tam da gözünün önüne gelen saçlar da var. Kahkül yapacağım. Evet, şunu da şöyle keselim. Öbür tarafımızda şöyle alalım. Bakın altta uzunlar kaldı. Onları da şöyle. Çok da güzel oldu. Şöyle arkayı döndürelim. Ay Gül abla geliyor. Gül abla. Ay şöyle olmadı arkadaşlar. Yamuk olmuş burası. Şurayı biraz daha kısaltalım. Altta da kalmış. Bunları da kısaltalım. Yamuk oldu ya. Neyse. Kahküle geçelim. Şöyle kahkülümüzü şu şekilde ayırıp bunu da ayırıp şöyle öne doğru tarıyorum. Ve arkadaşlar kahkül kesmek çok zordur biliyor musunuz? Lütfen kendiniz kesmeyin. Bakın tam şu kaşının hizasında kahkülümü kesiyorum. Çok güzel upuzun böyle gözlerine girecek girecek bir kahkül olsun istiyorum arkadaşlar. Neyse. <laughs> Arkadaşlar şu anda çocukluk anılarıma gittim. <laughs> Ben de çocukken kahkül istemiştim ve saçımı kesmiştim. Tam şöyle şu kadarcık incecik kesmişim. Çok çirkin olmuştu. Şu an aynı onun gibi oldu. Bakar mısın? <laughs> Upuzun istiyordum ben. Gözlerine gelsin istiyordum. Çok çirkin oldum. Bu ne? Arkadaşlar Gülçin'i böyle göremez Gül abla. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Bunu yapmak zorundayım. Bu kahkül değil. O zaman bu ailenin gerçek saç uzunluğu olmalı. Kesiyorum. Bunu bu şekilde, bu kahkülü Gül ablaya gösteremem arkadaşlar. Böyle keselim artık. Tüm saçı bu şekilde olsun. Gülçin'cim çok özür dilerim. Saçtan yana bir senin uğursuzluğun var artık. Bunu kabul et. Saçtan yana yüzün gülmüyor. Gül abla gelmeden saçı son haline getirmiş olalım ve... Evet, Gülçin'in son hali. <laughs>